Kurulmaması için hiçbir sebep yok. Yani biz Suriye ile bu ilişkileri geliştirmekte geçmişte nasıl birlikteysek yine aynı şekilde birlikte hareket ederiz ve Suriye'nin de iç işlerine karışmak gibi bir derdimiz, bir hedefimiz asla olamaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye lideri Esad'la görüşme konusunda birkaç kez açıktan çağrı yapsa da yol kat edilemedi.
Şimdi Suriye rejimi, efendim çekilme tarihinizi bize bildirirseniz görüşürüz.
Evet. Mesela o ön şart olarak sunuyorlar.
Yani böyle bir şey, ben huzura, barışa dönmek istemiyorum demek diye algılıyoruz. Kapsayıcı bir anayasayı kabul et. Yani insanlar anayasayı hazırladı. Senelerdir adam habire oyalıyor. Serbest seçimlerin sonunda kim iktidar olursa biz onunla çalışmaya hazır diyoruz.
Erdoğan iç işlerine karışmayız dese de hükümet yetkilileri anayasa ve seçimler gibi şartlar öne sürüyor.
İç işlerine karışmak gibi bir derdimiz, bir hedefimiz asla olamaz.
Ulusal Kanal'ın hükümet kaynaklarından edindiği bilgilere göre henüz ortada yol haritası yok, görüşme takvimi belirsiz. Bakanlar arası görüşme içinse henüz yol alınmadı. Ankara sürecin ilerlemesinin nedeni olarak Şam'dan gelen askerlerinizi çekin ön koşulunu gösteriyor. Ancak Suriye hükümetinin önüne yeni anayasa ve seçimleri koymaktan da geri durmuyor. İran ve Rusya'dan Türkiye-Suriye normalleşmesini destekleyen açıklamalar geldi. Ulusal Kanal'ın görüştüğü bir İranlı diplomat sürecin özellikle son bir ayda tıkandığına dikkat çekiyor.
Sayın Esed'le biz bu görüşmeleri yaptık. Yarın olmaz diye bir şey kesinlikle mümkün değil, yine olur.
ABD Türkiye-Suriye anlaşmasına karşı olduklarını açıkça ortaya koyuyor. Türkiye-Suriye ilişkileri kapsamında 2022'den önce istihbarat ve dışişleri yetkilileri, 2023 Şubat ayındaysa bakanlar bir araya gelmişti ancak süreç bir süre sonra yine sekteye uğramıştı.